Acaba deney odası burası mı? Evet burası. Sen yeni misin? Evet ben yeniyim. Hı. Güzel, demek aynı sınıftayız. Bu da ne acaba? Ha, bu mu zil böyle çalıyor bizim okulda? O zaman ben içeriye gireyim. Sen de gel istersen. Olur.
Açık olsun.
Derse hoş geldin.
Açık olsun.
Adım Kurdele.
Açık olsun.
Deney yapmayı biliyor musun?
İster misiniz?
Evet, sayılır. Deney yaparken öğretmenin sorduğu soruya tek ben cevap veririm.
Siz ister misiniz?
Ay merhaba Kurdele. Demek sen bizim yeni öğrencimizsin, öyle mi? Ay evet de siz kimsiniz? Ben öğretmeniyim. Müdür dedi ki, yeni öğrencim var dedi, git dersine bak dedi. Ha, tamam. Tanıştığıma memnun oldum. Deney biliyor musun kızım? Evet biliyorum. O zaman göster bir tane bakalım da şu sınıf bir deney görsün. Tamam. Nasıl yapılıyordu bu ya? Şimdi bunun içinde kola var.
Yine basa.
Evet çocuğum, kola var. Kola asitli ve içine tuz koyunca kolanın taşması gerekiyor. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Döküyorum tuzu, döküyorum. Ay fena biraz.
Siz misiniz? Aa, süt dökülmüş.
Çok taştı herhalde bu asit.
Süt dökülmüş.
Kızım buranın haline.
Süt dökülmüş.
Ne olacak şimdi buranın hali?
Süt. Süt dökülmüş.
Öğretmenim çok özür dilerim.
Nereden döküldü su?
Kurdele, öğretmenin sorduğu soru deney tüpünü kim kırdı, buraları kim dağıttı olabilir mi acaba?
Kim atar?
<laughs>
İyi misin? İyi misin bebeğim?
Aa çocuğum ne oldu, ağlama burada. Olmadı, sen bir dahakine yaparsın bu deneyim.
Bakın, sizi getirdim.
Ama öğretmenim ben çok yapmak istiyordum.
Gel. Anamı bebeğim.
Biliyor musun? Baktım ki bayağı güzel bir kızsın. Terbiyelisin, çalışkansın. Öğretmenim ne oldu? Yani ben seni okul başkanlığına adını yazdırdım. Okul başkanlığı mı yaşasın? O zaman ben hemen eve gidip hazırlanabilir miyim öğretmenim?
Bakın, sizi getirdim.
Kızım hazırlanabilirsin.
O zaman tamam, ben gidiyorum. Ay yeni kız var ya kardeşim. Aa, evet, hani bu 7'ye yeni başladım. Evet, biz de daha ikinci sınıftayız. Evet, aramızda 5 yaş var. 7'den 2'yi çıkar 5. Alkış. Ama var ya, hiç gözüm tutmadı o kızım. Aa, kardeşim neden tutmadım? Ne bileyim, böyle bir numaralar yapıyormuş gibi geldi bana. Aa, öyle mi? Bana hiç öyle gelmedi aslında. Kesin bu okul başkanı olur. Hava atar bir de. Ay öyle düşünme. Aa, nasıl düşüneceğimi sana mı soracağım ben? Ay kardeşim yanlış anladın canım. Hadi gidelim. Düt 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 düt. Ay canım, biliyor musun? Ay bilmiyorum, yeni kız anlat sana. Bir kere benim adım Kurdele. Biliyor musun, ben aslında İngiltere'de yaşıyordum. <gasps> İngiltere mi? Çok güzel diyorlar orası. Evet evet, arada bir Fransa'ya gidiyorduk, Paris'e falan yani. Eyfel Kulesi'ne gidiyorduk arada bir. Neyse şimdi bu önemli değil. Yani oralardan geldim ben, çok güzeldi. Peki neden geldin İngiltere'den oraya bırakıp da? Ay kızım sana ne, gelirim işte.
Ben öğretmen.
Hele orada bir okul vardı ki benim gittiğim okul.
Öğretmen.
Bahçesi bu bahçenin 3 katıydı. Bir de 3 katlı da okul.
Ben öğretmen.
Bu ise bir katlı, nasıl böyle bir okul. Bir de ilkokul, ortaokul yapmışlar burayı. Ay hiç sorma, küçükler de yanımızda öyle bağırış çağırış. E seninki güzelmiş o zaman. Evet, arkadaş olalım mı? Olabilir ama benim arkadaşlarım zaten var. Başarı arkadaşlarım. Hem ben okul başkanı seçeceğim yakın zamanda, biliyor musun? <gasps> O zaman ben kesin sana oy veririm. Bu kadar güzel bir insansın. Başka kime oy verebilirim ki? Ay canım, çok teşekkür ederim. <laughs> Bu işte halloldu. Bir tane oy daha. Evet yani benim geldiğim yerler öyleydi. Hiç sormayın, çok güzeldi. Ay çok beğendim ben bu kızı. Kesin benden oy alır. Hatta ben sıraya git buna 3 tane oy verdim ha, çaktırmam. Ay iç ayı bırak, ben buna sıraya tekrar geçip 30 tane oy veririm. <laughs> Ay canım, çok teşekkürler ama hiç gerek yok oylara. Sonuçta sizinle beraberiz. Ben de sana oy veriyorum. Ben de veriyorum. Ben de. Ben de. Ben de veriyorum. Ay kızım, ben de veriyorum sana oy. Ben de veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oy daha. <laughs> Ve sıra seçimlerin yapılacağı büyük güne gelir. Ben de oyları sayayım bari. Öğretmenim, oyları saymama yardım eder misiniz? Ay kızım, geldim geldim. Öğretmenim, 3 tane adayımız vardı. Çiçek, Kurdele, bir de Menekşe. Ay evet canım, biliyorum. Kurdele benim sınıfımda zaten. Aa öyle mi? Evet, hadi oyları sayalım. Menekşe için sayarım öğretmenim. 1, 20, 55, 60. Menekşe için 60 oy. Menekşe 60 oy aldıysa bizim Kurdele acaba kaç oy aldım? Efendim, bir şey mi dediniz? Yok yok. Hadi şimdi Çiçeğin oylarını sayalım. 1, 59, 70 ve 100.
Kazandım.
Çiçek de tam 100 oy almış. Kurdele kurdele kaç oy aldın Kurdele? Evet efendim. Hadi Kurdele'ninkini de sayalım. 100, 300, 500, 600. Neredeyse okul ona vermiş. Ama bir dakika durun. Burada oy verenlerin sayısı fazla. Birkaç kişi 3-4 kez oy almış olmalı. Nasıl yani?
Çalım.
Mantıksal bir hesaplama yaparsak.
Çalım.
Yani şeye verilen oy sayısı, kurdeleye verilen oy sayısı 1000. Yani 1000 tane oy alıyorsa herkes 3 oy atmış olsa 333. Yani yine kurdele kazanıyor efendim. Kurdele yaşa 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 kurdele le le. Ah romatizmalarım, bacaklarım. Efendim, belki sizi buraya neden çağırdığımı az buz tahmin ediyorsunuzdur. Müdür Bey neden çağırmış olabilirsiniz ki? Konu kurdele ile ilgili. Kurdele mi? Ama o benim sınıfımın en iyi öğrencilerinden biri efendim. Özellikle fen dersinde yaptığı deneylerde çok iyi. Efendim, sorun Kurdele'nin dersleri değil, yaptığı davranışlar. Davranışlar, evet. <laughs> Kurdele bugün 3 tane camı kırmış. 3 mü? Yuh. Evet efendim, 3 tane cam. Geçen hafta toplam 10 tane cam kırdı. Yani bize açtığı masraf şu anda 600 lira.
O 600 lira mı? Evet efendim, 600 lira. Yani anlayacağınız 600 mini kuruş diyeyim ben size. Of, 600 mini kuruş demek. <laughs> Ve kurdele sayesinde okulumuzdaki tam tamına 4 tane sınıftaki tahta kırıldı. Tahta nasıl kırılır ya? Yani sınıftaki tahtalar düştü. 4 tane mi dediniz, 5 mi? Bakayım. 5. 5 yani söylemişim 5. Tahtaların her biri 100 lira olsa 500. Topladın. Oh. Anladığınız üzere neredeyse 1000 liradan fazla yapıyor. O yüzden ben kurdeleyi okuldan atmaktan yanayım. Okuldan atmak mı?
Kardeşim. Kardeşim.
Neredeyse bütün okulu birbirine katacak. Herkes birbirine küsüyor. Tamam. Ne gerekiyorsa yapın siz müdür bey. Tamam. Ah, bu duyduklarım doğru mu? Öğretmen beni okuldan mı atacak?